Lîsânü't Tayr, kuş dili. Başka bir kuşun hüdhüde sorusu. Ey benzeri olmayan! Ben onun emirlerine boyun eğdim. Her an onun fermanını beklerim. Onun gazabı ve ihsanına takılmam. Bana neyi emretmişse hepsini yaptım. İster reddetsin, ister kabul etsin, o bilir. Neyi emretmişse yaz kış onu yaparım. Reddetmesi ve kabul etmesine karışmam. Benim işim onun emrine uymak. Eğer yapabildiysem bu bana en büyük saadettir. Hüdhüd şöyle dedi. Dediklerin iyi ama bunları sen değil bir başkasının söylemesi daha evladır. Hak Teâlâ kime bu yol üzere kamil olmayı nasip etmişse o Allah'ın emirlerine boyun eğer ve dolayısıyla yüksek makamlara ulaşır. Kim emirlere boyun eğmezse o merduttur. Allah'ın dergahından uzaklaştırılmıştır. Allah'ın fermanına düşkün olan ne mutlu bir kuldur. Böyle insanın tek maksadı onun emirlerine boyun eğmektir. Bunun dışında olan bir an bile rahat etmez. Ama kişi Allah'ın emrine ne kadar uysa da, ona ne kadar ibadet etse de kibirlenmekten sakınması gerekir. Kişi eğer bunları canına bir afet olarak görmezse, sabahtan akşama kadar yaptığı bütün ibadetleri boş olur. Kişinin amelleri çok olmasa da gurur ve kibirden sakınıp ibadetlerini hakkıyla eda ettiğini saymazsa, saadet köyüne ulaşır ve yaptığı ibadetlerden fayda bulur. Böyle insan ibadetlerinin meyvesini tadar ve bu işin manasından nasiplenir. Hikaye. Şeytanın kovulması. Allah Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan ve ruh mumunu onun bedenine vermeden önce bütün melekler ibadetlerini edebine göre yaparlardı. Onların hocası şeytandı ve hepsinin sıkıntılarını giderici bir mürşitti. Binlerce yıl ibadet etti ve Allah'ın emirlerine uydu. Bunu anlatmakta diller nakıs kalır. Akıl da bu işi çözemez. Rivayete göre yeryüzünde ve dokuz felekte o zayıfın secde etmediği ve yüz koymadığı hiçbir yer kalmamıştı. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı yaratıp kendini aşık, onu da maşuk kıldığında tüm meleklere hayrul beşere secde etmesini emretti. Bu emir gelince melekler Hazreti Adem Aleyhisselam'a hemen secde ettiler. Ancak binlerce yıl ibadet yapıp onun emrine uyarak yaşayan şeytan yaptığı ibadetleriyle kibirlenerek secde etmedi.
Allah Teala onu melekler arasından kovdu. Gönlünden ibadet zevkini alıp boynuna lanet tasmasını taktı. Binlerce yıldır o merduttur ve ibadetleri silinmiştir. Şunu iyi bil ki Allah katında kendini beğenmekten daha ağır günah olmaz. Kendini beğenmek, kişinin yaptığı ibadetlere bakarak bunları gönlüne getirmesidir. Başka bir kuş şöyle dedi. Ey benzerlerinden üstün! Hak yolunda sadık olan bunun faydalarını nasıl görür? Açıklar mısın? Ben bunu bilmiyorum. Bu yolda sadık bir aşık oldum ve aciz halde niyaz ederek bu hale kavuştum. Hüdhüd şöyle dedi. Gerçekten de bu zor bir iş. Ancak Allah Teala dostlarına bunu kolaylaştırır. Eğer kişi bu saadeti bulmuşsa yol için bundan başka bir azık olmaz. Yani bu yolun azığı azıksız kalmaktır. Kişinin her türlü azık derdinden özgür olması gerekir. Bunun şartı şudur. Bu yolda giden kimse ibadetlerini, zühd ve takvasını, fayda ve ziyanını, varlığı ve yokluğunu hepsini toplayıp fena ateşine atar. Huzurlu halde bunları yakıp kül eder. Bu külün hepsini havaya savurup hiçbir eser bırakmaz. Sonra gönlünde figan rüzgarını estirip bu çimende unutma fırtınasına kapılır. Yaptıklarının hepsini gönlünden çıkarır. Bu sıfatlarla vücudunu hiç ettikten sonra bu yola adım atar. Hikaye İbrahim bin Ethem'in kemalatı. Bu yola teslim olmuş İbrahim bin Ethem Kuddise Sirruh, hak yolundaki din ehlinin mürşidi, temiz kalpli ve sadık bir aşıktı. O bu yolda ülke padişahlığından vazgeçti. Başından tacını attı. Yamalı elbise giyip 100.000 niyazla sadık bir aşık olarak Belh'ten Nişabur'a doğru yola çıktı. O inciye bu mekan bir maden oldu ve 7 yıl bir mağarada kaldı. Gündüzleri oruçlu, geceleri namazla geçirdi. Gündüz ormandan çalı çırpı ve dikenleri toplayıp bir kocak odun halinde yiğitçe sırtına bağlar ve pazara götürürdü. Akşam da bunları satıp iftar için bir şeyler alırdı. Dertten boyu hilal gibi bükülmüştü. Vücudu çok yıpranmıştı. Bir gün zahmetle sırtında odun taşıyarak şehre giderken birkaç kutup seyr-i sulukta nelere erdiğini imtihan etmek için onun yolunu kesti. Biri ensesine bir yumruk attı. O anda fakr-ı fena makamına eren İbrahim şöyle dedi. Senin istediğini Belh'ten buraya yola çıktığımda bıraktım.
Dediler ki, henüz kemalat kazanmamış. Bu odunlar altında hammış. Hala Belh'i unutmamış, baksana. Mutsuz geçmişinden bahsediyor. Birkaç yıl daha böyle dert ve zahmet çekmesi gerek. Belki o zaman gönlü mülkü unutur. Bir yıl geçtikten sonra o kutuplar İbrahim bin Ethem Hazretleri ile yolda yine karşılaştılar. Onu sınamak için yine yumruk attılar. Bu defa İbrahim bin Ethem'den hiçbir ses çıkmadı. İmtihan eden kutuplar o anda feryat ettiler. Onu böyle sınadıktan sonra seyri sulukta kemalat kazandığını söylediler. Kim olduklarını söyleyerek kendilerini İbrahim bin Ethem'e tanıttılar. Sonra birbirleriyle dost olup Kabe ziyaretine sırdaş olarak gittiler. Kutupların uyarısıyla İbrahim bin Ethem Hazretleri gerçek sultan oldu. Onun gönlünde masiva varken sırlara ermesinde perdeydi. İbrahim bin Ethem gönlünden hepsini çıkarıp attı ve perde kalkınca onun huzuruna yol buldu. Ey heves ehlinden olan! Fena makamına erene sadık aşık derler.